Bugünkü yazısında Elif Çakır, dokuz seneden fazladır Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde tutuklu bulunan Şüheda Sena Öğütalan'dan gelen bir mektubu yayınladı. Sena on beş Temmuz'dan sonra tutuklanan ve müebbet hapis cezasına çarptırılan askeri öğrencilerden yalnızca biri. Yaklaşık yedi sekiz sene süren bir yargılama sonucunda arkadaşlarıyla birlikte müebbet hapis cezasına çarptırıldı ve bu karar maalesef Yargıtay tarafından da onandı. Sevgili izleyiciler, bazı gerçekler yalın halleriyle dahi o kadar güçlüdürler ki o gerçeği anlatmak, göstermek için farklı farklı argümanlar aramanıza gerek kalmaz. İşte Sena ve arkadaşlarının hikayesi de, onların yaşadıkları da tam olarak böyle bir gerçek. Ne var ki gözünü kapatmış, kulağını tıkamış insanlar bunları duyamayabilir. Ancak bakan, gören, araştıran, sorgulayan insanlar için burada apaçık bir gerçek ortada duruyor. Askeri öğrenciler ve onların on beş Temmuz'dan sonra yaşadıkları. Düşünsenize, askeri öğrencisiniz veya bir ersiniz. Size verilen emire göre bir otobüse biniyorsunuz. Nereye gittiğinizden habersiz. Sonrasında yolda halkla karşılaşıyorsunuz. Ve olayların ne olduğunu yavaş yavaş anlamaya başlıyorsunuz. Ama artık geri dönüş olmayan bir noktadasınız. Artık o saatten sonra ne yaparsanız yapın kaderinizi değiştiremeyeceksinizdir. O geceden sonra çok defa düşündüm. Oradaki öğrenciler, arkadaşlarım, devrelerim ne yapsalar da bu durumdan kurtulabilirlerdi. Düşünüyorum, düşünüyorum ama hiçbir sonuç yok. Ne yaparlarsa yapsınlar o sonuçtan kurtulamayacaklardı. Düşünün, bir askersiniz, bir ersiniz ya da öğrencisiniz. Otobüse bin deniyor, biniyor, biniyorsunuz. Gidiyorsunuz bir yere ve olayları öğreniyorsunuz. Ve o saatten sonra ne yaparsanız yapın artık sonuç belli. Müebbet hapis cezası. Bütün bir ömrünüzü cezaevinde geçireceksiniz. on sekiz yirmi iki yaş aralığındasınız. Henüz üniversiteye bile daha yeni başlamışsınız ve ne olduğunu anlamadığınız bir şekilde birdenbire müebbet hapse mahkum edilmişsiniz. Böyle bir adalet anlayışı olabilir mi? Böyle bir yargılama olabilir mi? Oradaki savcılara, hakimlere sesleniyorum. Böyle bir karar verilebilir mi? Bunun gerçekten vicdani olduğuna inanabiliyor musunuz? on sekiz yirmi yaşındaki öğrenciler ne yapmış olabilirler? on sekiz yirmi yaşındaki öğrenciler devleti yıkmaya nasıl teşebbüs edebilir? Geçmiş dönemlerde darbe veya darbe girişimlerinde bırakın öğrenci olmayı, subay olan, üst subay mertebesinde olan insanların ileride genelkurmay başkanı olduğunu dahi gördük. Şimdi size soruyorum, bu kararlar adil olabilir mi? Ya da bu kararların vicdani olduğuna inanabiliyor musunuz? Bu kararların milletin vicdanını temsil ettiğine inanabiliyor musunuz? Bu konuda aslında söylenebilecek çok fazla şey var. Saatlerce dahi konuşulabilir. Ancak videonun başında da söyledim ya, bazı gerçekler o kadar güçlüdürler ki onları uzun uzun anlatmanıza gerek kalmaz. Onlar zaten oldukları gibi kendilerini ifade edebilirler. Elbette duymak isteyenler için.